Herkese merhabalar. Yepyeni videoma daha hoş geldiniz. Ben Ümit Cihangir. Yine bilgi dolu, teknoloji dolu, temizlik dolu bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda kombi temizliği bakımı yapacağız. Bakım derken burada sadece temizlikten bahsedeceğim. Şimdi ben evde yapacaktım. Kış geliyor bildiğiniz üzere. Kombi temizliğini ben yapacaktım ama dedim ki bir video çekeyim. Kayıt tuşuna basayım. İnsanlar da öğrensin. Sadece elektrik süpürgesiyle, suyla, hani bir şekilde bezle temizleyerek kombi bakımımızı yapacağız. O kadar para vermeyin. Hani abonelerim de öğrenmek istiyordur bunu. Hani çamaşır makinesi tamiri, böyle beyaz eşya gibi şeylerin bilgisini çok istiyorlar, benden soruyorlar. Ama yorumları kapatıyorum. Çünkü niye kapatmayayım? Çünkü bana abuk subuk sorular geliyor. Hani diyorlar ki işte çamaşır makinemin şurası bozuldu, şurada şu var. Ya ne bileyim ben. Kapalı kutu görmeden ben bir şey diyemem ki. Geçen gün biri arıyor beni. Mesela diyor ki abi çakar modülüm arızalandı, sana bir video atayım. Resim atayım lan. Bu resimle videoyla olacak iş değil ki. Getirdi bana, gösterdi. Ben de aynı şehirde yapabildim yani. Ne olduğunu çözebildim. Böyle videoyla resimle anlatmaya olmaz. Sadece ben buradan görüntülü olarak size videosunu çekeceğim. Size nasıl yapıldığını öğrenin. İyi seyirler dilerim. Sizin için faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Ve kardeşlerim, kombimizin temizliğine geçelim. Ferroli marka kombimiz. Şimdi ilk yapacağınız şey, öncelikle bakım ve temizlik yapmadan önce kesinlikle bu neyle çalışıyor? Gazla çalışıyor. Gazımızı şuradan üzerinde yazar zaten. Kapalı konuma getirelim. Açık konumda durmasın. Ve aynı zamanda şarteli indirelim. Ben ne olur ne olmaz diye hani şartele de güvenmedim. Buradaki fişini, üçlüsünü tamamen prizden çektim. Bakın buralar hep toz. Buralarda mesela bakın. Şurada kuş tüyü var. Niye? Çünkü burada şurada duran bir kuşumuz var. Sağ solu batırıyor maalesef. Hani onun tüyüdür, tozudur. Bakın şurada şartellerin arasında bizim kombinin aslında daha çok kirlendiğine inanıyorum. Kuşlar da arkada duruyor. Şu an temizlik yaparken onunla uğraşamayız. Şurada tabii kombiden kombiye değişir ama genelde şurada iki tane vidası vardır. Biri buradadır vidası, biri şuradadır. Dilerseniz bu iki vidasını sökerek kapağını açalım. Şimdi şarjlı matkabım yanımda. Şarjlı matkabımla vidalarını sökeceğim. Kamera belki odaklamıyor olabilir. Çünkü ben vidayı görmeye çalışıyorum. Birinci vidayı söktüm. Diğer ikinci vidayı da sökeceğim. Şu köşede olur. Biri sağda, biri solda. Faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Herkesin işine yarayacak. Boşuna para vermenize gerek yok. Babam da buraya soda şişelerini dizmiş. Kosova füzeleri gibi. Bu kombinin altındaki bir dolap. İlaçlık gibi kullanılıyor. Bakın iki tane vidası var.
Buradan yukarı kaldırarak söktüm. Bakın kapağını göstereceğim size. Kapağını görmeyi istiyoruz. Bakın şurada iki tane demirler var. Bunlar geçmeli. Oraya geçiyor. Kapağımızı bu şekilde koyalım. Şimdi arkadaşlar bakın kombi burada. Şu şimdi hani bu bildiklerimden de aslında bahsetmek istemiyorum. Çünkü yorumlarda hani diğer videolarımda yorum yapıyorlar. Ya şu nasıl olacak, şu ne olacak, şunu nasıl yapmalıyız? Benim de sıkıcı bir şey oluyor yani. Tamam yorum yapın, eline sağlık falan deyin ama yani sorular beni çok çıldırtıyor. Ya her şeyi ben bilemem ki, bu mesleği bırakalı ben on yıl oldu. on yıl önceki bilgilerim yani. on on beş yıl önceki bilgilerim. Bakın şurada basın saati var. Basın saatinin üstü mesela toz kaplamış. Bakın gördüğünüz gibi buralar hep şu su pompası. Bu kombimizin petekleri buradan suyu basıyor. Şurada saatimiz var zaten. Şurada ventil var mesela. Şu ventil suyu ne kadar alıp ne kadar keseceğini durduruyor yani. Şu arka taraflarını göstermeye çalışıyorum. Tozu, kiri. Şimdi yapacağımız temizlik burada sadece kaba bir temizlik. Şuradan size göstereyim. Mesela elektrik süpürgesiyle. Şurayı bakın ben fırçayla sürttüm. Bir diş fırçası olabilir, bir şey olabilir. Bakın. Bu şekilde temizlendiğini görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Burayı bezle falan temizliyoruz ama önemli olan şu yanma odası, fanı, onların temizliği çok önemli. Bakın şurada örümcek ağları var. Görebilir miyiz? Evet. Gördüğünüz gibi bakın burada örümcek ağı varsa içinde neler olmaz. Çünkü yanıyor, içinde alev var. Buna dikkat edelim. Şuradaki dört tane vidasını birazdan sökeceğim. Şurayı bir temizleyeyim önce. Bunu temizlerken videoyu almayacağım. Burayı temizledikten sonra şu yanma odasının bu dört tane vidalarını, şu bir, iki, yukarıda üç ve dört. dört tane söküp yanma odasına ulaşıp içindeki eşanjörünü, fan motorunu falan temizleyeceğiz. Ve kardeşlerim bakın sacımızı söktük. İçine kadar kirli. Bakın. Görüyorsunuz toz, pislik, kurum neyse. Hepsi dolmuş durumda. Bakın şimdi kombiye yükselerek içini göstereceğim. O kapağı söktüğümüzde tekrardan bizi bir sac karşılıyor. Bu sac yanma odası. Tüm yanma burada oluyor. Bakın şu ateşleme bujisi. Eski şofbenlerinizi hatırlarsınız. Böyle buji vardı. Çakmağımızla falan böyle uzatarak yakardık. Bu görev yapmaz zaman. Bu buji çakmak bujisi. Bakın şuradaki oksitlemeleri, böyle kiri görüyorsunuzdur. Yani burada bayağı bir şeyler var.
Bakın. Bizim görmediğimiz kelebek ölüleri, sinek ölüleri burada Hakk'ın rahmetine kavuşmuş durur vaziyette. Bakın. Görüyor musunuz? Ya tam bir fecaat bu kombinin içi. Ya şimdi bunu yaptırmak isteseniz en aşağı iki yüz elli üç yüz lira vermek zorunda kalırsınız. Yani iki yüz elli üç yüz lira az bir para değil. Yani bunu kendiniz yapabilirsiniz. Bakın şuradaki sinek ölülerine, kelebek ölülerine bakın. Sadece elektrik süpürgesiyle çekeceğiz ya, başka bir şey yok. Kombi bakımı dediğimiz bu. Ha artı neyi var? Şurada ekstra bunu da söyleyeyim size. Bakın şurada iki tane tapa var. Bu tapayı söktüğümüzde burada bir tane filtre olur. Aynı mantık şudur. Bakın bu tapalarda filtre var. Şunu söktüğümüz zaman vanayı kapadı böyle temizleyin. Hani muslukların ucunda filtre olur ya, demirden böyle süzgeç gibi. Aynı o. Temizliği bu kadar basit. Sadece elektrik süpürgesiyle temizleyeceksiniz. Bakın şunu göstermek istiyorum size. Fan motoru. Önemli bir yer bura. Hani bacaya çekişi bu fan motoru yapıyor. Fan motorunun pervanelerine bakın. Zaten geçen kış bir sesli çalışıyordu. Kısmet olmadı. Kısmet bu zamanaymış. Bakın odaklasın. Fan motorunun pervanesi. Oo. Fecaat halde dostlar. Bakın gördüğünüz gibi. Zaten bir yanmaya geçtiğinde uğultu yapıyordu. Şuna bakın ya. Bu bu şekilde döner mi? Pisliğe bakın. Bir elimle bir tarafını kazıyayım. Kazıyabilirsem. Yani katman oluşmuş. Yani üzerinde daha iyi gösterebilirim. Elimle çıkaramadım. Bakın pervanelerini görüyor musunuz? Mahvolmuş. Yani şuradaki sargısı bile tozun içinde. Bu motorların bakın kılcal bir kablosu olur. İncecik böyle saç teli edasında bunları bakımını yapmamız lazım. Odaklaması mükemmel bakın. Her şeyi gayet ne kadar net görüyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradan bacaya gidiyor işte fan motorundan çekişini sağlıyor. Bunu da sökeceğiz. Bunu da temizleyeceğiz. Yanma odasını temizleyeceğiz. Şurayı ben süpürgeyle çekeceğim. Sonra yanma odasını temizleriz. Biraz uzun bir video oldu çünkü bilgilendirmeye çalışıyorum. Burayı süpürge belki ucu alamaz ama fırçayla ya da dediğim gibi, nerede o fırça? Bir saniye. Mesela eski bir kullanmadığınız diş fırçasıyla bakın. Nasıl ki kapınızın önünü süpürürsünüz. Burada da bu şekilde bir süpürme sağlayacağız.
Yani şuna bakın. Şuradaki kelebek cenazelerini akşam namazı şu an. Akşam namazını kılmadık. Akşam namazına mütakip defnedeceğiz inşallah. Bakın her bölümde tozlar, kirler çok kötü durumda. Bu çok büyük bir engel. Şu arka tarafını da çekebilsem şu sacı sökmem lazım. Sökmeme de gerek yok. Şimdi burayı temizleyeceğiz. Yanma odasını açacağım. Bakın bunun da yine dört tane delik var. Bu dört tane vidasını söküp fan motorunun da şu pervanesini falan temizleyeceğiz. Çok kötü bir durumda. İyi ki temizlemişim. Kardeşlerim bakın buradaki kapağı söktüm. Şimdi yanma odası bura. Buradan bakın ateşliyor. Gaz elbette ki şuradan çıkıyor. Ocak şeyler gibi düşün. Ocağın yandığı gibi düşün. Şuralar zaten farklı bir madde. Yani ısı geçirmeyen bir şey. Yanmayan. Bakın şuraları bu şekilde. Bakın. Bu duvarı, duvarları mesela netleştirirse inşallah. Bakın. Nasıl kurum olduğunu görebiliyoruz. Aynı şekilde bakın şu yukarı tarafı size göstereyim. Bakın elbette ki yükselen alevler buradan geçen suyu ısıtıyor. Bakın. Biraz daha netleştirsin. Evet. Gördüğünüz gibi şuradaki kurumlar bakın. Fırçaya sürdükçe bu şekilde aşağı dökülüyor. Bakın şu arka tarafı yapayım. Bakın gördüğünüz gibi kurumu bırakıyor. Bu şekilde buralarını temizleyeceğim. En sonunda da tabii bu motoru var. Motoru tümden kötü. Bakın. Çok kötü bir halde. Burayı sökerek temizleyeceğim. Bakın aşağı nasıl da dökülüyor. Bunu sökmek biraz zor olacak. Alt tarafta şu tırnakları var. Gösterebilir miyim? Evet. Şu tırnaklarını gevşeteceğim. Ya da şunu sökebilirsem buradan şu üçgen sacıyla birlikte sökmeye çalışacağım. Şuradan eğer ayırabilirsem daha iyi sonuç verecektir. Çünkü pervanesi çok kirlenmiş durumda. Şimdi burada görmüş olduğumuz pervane ne görevini sağlıyor? Bakın şu üfleme pervanesi değil. Bu arkada görmüş olduğumuz şu pervane sadece motorun kendini soğutuyor. Esas üfleyen, yani üfleyen dediğim çeken pervanesi iç tarafta. O tümden kötü durumda. Bakın. Bakın. Şimdi çevireceğim buradan. Görüldüğü üzere nasıl bir kurum kaplamış. Evet. Kameramı biraz daha içeri ulaştırabilirsem.
Evet. Buradaki kurumları görebiliyoruz. Bunun da kanatçıklarını elbette ki temizlemem lazım. Bu şekilde ilerliyorum. Şimdi şuranın iç temizliğini yapacağım. Bakın burayı temizledim. Bir de bezle sileceğim. Bu şekilde temizliyoruz yani. Zorluğu yok. Fanı da söküp temizleyeceğim. Bakın kardeşlerim, şimdi şuraları falan temizledim. Zaten söylemiştim. Şurayı da büyük bir fırçalarla buradaki kurumu temizledim içerisini. Şuradan gaz çıkıyor. Bilen gazımızın ucu gibi düşünün. Ocağımızın beki gibi düşünelim. Gaz çıkan yerleri buradaki brülerleri. Ben şuradan motoru söktüm. Fan motorunun iki tane soketi var. Bir de burada topraklaması var. Bunu söktüm. Şimdi fan motorunu göstereyim size. Fan motoru bakın bu şekilde. Zaten kurum kaplarını söylemiştik. Şu da iç tarafı. Bakın iç tarafı nasıl durumda? Bunu yine fırçayla temizleyeceğiz. Şu somunu paslanmış. Muhtemelen içine su girmiştir. Bakın kanatçıkları ne kadar kirli. Şunu size göstereceğim. Bakın bu çok önemli. Bu hani yıllarca bakıma girdi. Söken vatandaş bunun hiç mi farkına varmamış? Yani bu adamlar helal para kazanıyorlar. Gerçekten helal para kazanıyorlar. Tozlu olduğundan bahsetmiyorum. Tozlu olabilir, kirleniyor olabilir. Güya bakım yapıyorlar ya. Bura kirli. Hadi onu da geçtik. Bakın. Şu detayı atlamayalım. Bakın. Görebilir misiniz? Netleştirirse kameram. Bakın. Motorun vidaları gevşek. Bak bunu nasıl sıktınız? Bakın. Yani bu beyaz eşya yetkili servisleri hep aynı. Ben de bu mesleğin içindeydim. Şükürler olsun ki bıraktım, kurtuldum ondan. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Vidalar sıkılmamış. Üç bacağı da basmıyor. Bakın. Bakın sıkmamışlar. Eğer sonuna kadar sıksaydı bir şey olmazdı. Üçü de bu şekilde oynuyor. Ben zaten bunu fark etmiştim oynadığını. Hani sesinden kışın kullanırken uğultu geliyordu. Yani fanda bir şey olduğunu ben düşünüyordum ama yani bu kadar da kirin içinde olduğunu, güya bakım yapılıyor her yıl. Böyle mi bakım yapıyorsunuz? Böyle bakım yapıyorsanız size ne diyeyim? Şuna bakın. Yani böyle vurmayla bakın ne kadar kurum dökülüyor. Güya her yıl bakım yapılıyor. Yani böyle adamların yaptığı bakım şurada dursun. Şimdi bunu güzelce temizleyeceğim. Bakın kardeşlerim, elimden geldiğince şu pervaneyi temizledim. Ama şu en sonundakileri temizlemek çok zor. Yani bir tornavidayla, bezle falan dürttüm ama çok da iyi temizlenmedi. Ama hiç yoktan iyidir.
Bakın ön tarafları yani toz olarak hafiflemiş oldu. Bakın motoru tamamen söktüm. Yani benim bilgim olduğu için tamamen parçaladım motoru. Tekrar bunu birleştireceğim. Bakın o gördüğünüz motorun soğutucu fanı ne kadar temizlendi. Gördüğünüz gibi. Bunu birazdan birleştireceğim. Toplamaya başlıyorum artık. Temizlik bitti. Ve kardeşlerim kombinin temizliğini bitirdim. Bakın çalıştırdım. Kuşlar da tabii yerini aldı, seviniyorlar. Burada kuşların mekanı. Bakın ısıtıyor şu an. Ben biraz içine fazla su bastım. Normalde bir nokta beş bar olması lazım. Bunu petekleri boşaltacağım. Petek temizliği yapacağım. Ve petekler şu an ısınmaya başladı. Gördüğünüz gibi kombi temizliği böyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.